Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, şimdi gazino kültüründe şöyle bir şey vardır. Yakından bilenler de bilir bunu. Eskiden solistlerin ayakkabısına şampanya dökülürdü. Ya ve bu yerini tabak kırmaya bıraktı. Arkasından garsonun ceketini yakmaya bıraktı. Biliyorsunuz eğlence sektöründe bazı şeyler e, yapılıyor.
Evet.
Yani bu Demet'in yaptığı bir şey değil. Kızın üzerine çok gittiler. Ben zamanında Almanya turnesinde çok samimi söylüyorum. Hani benim de tarzım değil böyle şeyler. Yani alıp da bir insanın üzerine şampanya dökeyim ya da ceketini yakayım tarzım değil.
Hı.
Birebir kulübün sahibi gelip ya Faruk Bey çok önemli bir müşterim doğum günü sahneye gelecek, şampanyayı size vereceğiz, patlatıp onu yıkayacaksınız. Ya ben yapamam, bakın lütfen rica ediyorum bunu yaparsa burada bu kültür dediler.
Evet.
Ben de aldım yaptım. Ve o dönem biliyorsunuz sosyal medya yok. Yani yoktu, bu kadar işlevsel değildi.
Evet.
Şimdi haliyle hani bu tarz şeyler e, tabii ki bir, bir kesim bunu e, onaylamayabilir, bir kesim onaylayabilir. Ama burada isteyen bir şey var. Bir müşteri bunu istiyor. Müşteri daima haklıdır diye de bir pozisyon vardır bizim camiamızda.
Evet.
Demet'in üzerine haksız yere geldiler. Yani gazino camiasında ayakkabıya şampanya dökmek de vardı. Kafasından aşağı e, gül dökmek de vardı. Ceket yakma oldu, sonra tabak kırma oldu biliyorsunuz sirkekilerde.
Bu şov gereği.
Bu şov gereği yapılan bir şey.
Yani yadırgamış olsa oradaki ilk önce sahnedeki izleyiciler yadırgar, gülenler, alkışlayanlar.
Ya kesinlikle yani bu bir şov.
Bu şov gereği değil mi?
O yüzden bence yani Demet'in üzerine bu kadar e, gidilmesin. elli tane iğne olmuş yani e, Demet de açıklamasını yaptı. Hiç gerek yok Demet, kafana takma. Çünkü neyin ne olduğunu bilenler zaten biliyor. Zaten hani bilmeyenlere de bir şeyi anlatmak ve öğretmek çok zor bizim camiada.
Evet.
O yüzden çok üstüne gitmesinler.
Peki e, böyle görüntülere böyle sosyal medyada e, aşırı düzeyde tepki veren insanlara ne demek istersiniz? Ne diyorsunuz?
Ya klavye kahramanları bana o kadar enteresan şeyler yazıyor ki, yazıyorlar ki yani geçen gün tweet attım. Yani insanlık arasında ciddi bir savaş var. Millet birbirini öldürmeye çalışıyor. Ya sakin olun arkadaşlar. Zaten ölüyoruz. Zaten ölüyor. Hayat ölüyor.
Evet.
Yani bir de bunun üzerine işte o çok iş yapıyor ya böyle hasetliklerinden, kıskançlıklarından direkt insanlar kendilerine bir şey savunma hakkı buluyorlar. Bu da çok yanlış. Klavye kahramanlığının da bırakılması lazım. Ya buna bir e, şey bulmak lazım. Bir yol bulmak lazım.
Peki o şampanyayı e, yıkadınız mı müşteriyi ya da başka yıkadınız mı?
Yıkadım. Yıkadım.
<laughs>
Sonra da özür diledim. Ya ya abi ne özür diliyorsun? Yıka diyor. Bir de şunu da söylüyorum. Mesela hani o yorum yapanlar.
Evet.
Arkadaşlar siz hiç bir arkadaşınızın doğum gününde gidip de şampanya patlatılan bir ortama şahitlik etmediniz mi? O doğum günü arkadaşınızı baştan aşağı şampanyayla yıkamadınız mı?
Evet.
Şimdi bu da var. Yani şimdi insanlar hani belki de yapamadıkları için belki de ona fırsat verseler o da isteyecek. Ya Demet keşke benim de başımdan aşağı şampanya döksün diyecek karakterler belki o insanlar.
Peki. Başka var mı bununla ilgili bir sahne anınız var mı? Yoksa?
Var, çok var ama şu an mesela şampanya ile ilgili sorduğun için direkt aklıma bu geldi.
Evet.
Ben de Almanya'da bunu yaptım ne yazık ki.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.